Merhabalar sevgili dinleyenler. Rabbimiz bize birçok nimet ihsan etmiştir. Elimizdeki nimetleri küçük görmeyelim. Nimete şükretmeyen insan nankör insandır. Eğer şükür yoksa, eğer hamd yoksa nimet gider. Evet, yeteneklerle kuşatılmış durumdayız. İmkanlarla kuşatılmış durumdayız. Tüm bunların karşılığında kalbimizden mutluluk içerisinde şükretmek zorundayız. Eğer şükredersek çok şey kazanacağız. Eğer yeteneklerimizi geliştirmek istiyorsak mutlaka şükreden bir kalbe, hamd eden bir lisana sahip olmamız gerekiyor. Kabul edelim. Belki bizler içtenlikle şükrediyoruz, hamd ediyoruz ve şükrün gerektirdiği mutluluğu bütün netliğiyle kalbimizde hissediyoruz. Ama insanların çoğu şükürsüz. Şükredebilmek için çevremizi kuşatmış olan nimetleri görebilmeliyiz. Genel nimetleri görebilmeliyiz her şeyden önce. Nimetler iki türdür çevremizde. Genel nimetler ve özel nimetler. Genel nimetler bütün insanları, bütün hayvanları, bütün bitkileri, bütün cansızları kuşatmış olan nimetlerdir. Güneş vardır gökyüzünde. Her sabah doğu ufkundan yükselir ve batı ufkundan alçalır. İçinde yaşadığımız bu dünyada baharla birlikte çeşit çeşit güzellikler gelir. Bahar gider, sonra kışla birlikte çeşit çeşit güzellikler gelir. Bu güzellikler hepimize hitap ediyor. Bütün insanlara hitap ediyor. Ve biz her saniye o umumi nimetler çerçevesi içerisinde nefes alıyoruz. Rabbimizin yarattığı oksijen ile hayatımızın idamesinin sağlanmış olduğunu görüyoruz. İnsanlar niçin şükretmezler? Eğer her an muhtaç olduğumuz oksijen yaratılmamış olsaydı daha mı iyi olurdu? Yaşayabilmek için ihtiyaç duyduğumuz oksijen yaratılmamış olsaydı daha mı mutlu olurduk? Baharı düşünün. Her bahar çevremizi kuşatmış olan, kuşatmakta olan yeşillikleri düşünün. Rengarenk çiçekleri ve hayatı şenlendiren böcekleri düşünün. Eğer onlar yaratılmamış olsaydı daha mı güzel olurdu, daha mı mutlu olurduk?
Eğer gökyüzü sabahtan akşama kadar kıpkızıl bir renge bürünmüş olsaydı daha mı güzel olurdu gözümüze bürünen o manzara? Halbuki öyle güzel yaratılmıştır ki, baharla birlikte yeryüzü yemyeşildir. Tüm mevsimler boyunca gökyüzü masmavidir ve denizler ufukları boyunca masmavi uzanırlar. Nimetler gerçekten çevremizi bütün güzelliğiyle kuşatıyor. Rabbimiz bütün insanları o umumi nimetlerden istifade ettiriyor. Dolayısıyla şükretmesini bilen bir kalbe sahip olmak zorundayız. Nimete şükretme yeteneğine sahip olmayan insan, kendi özel hayatında kendisine ikram edilen özel nimetlere dikkat etmelidir. Gözlerimiz var. Acaba sabahtan akşama kadar her dakika teşekkür etsek gözlerimizin teşekkürünü yerine getirebilecek miyiz? Kulaklarımız var, duyabiliyoruz. Ağzımız var, tadabiliyoruz. Burnumuz var, koklayabiliyoruz. Ya o güzelim çiçeklerin kokularını hissedebilecek bir burna sahip olmasaydık? Ya o masmavi gökyüzünü görebilecek bir göze, her bahar gözlerimize sunulan o yeşillikleri idrak edebilecek bir beyne sahip olmasaydık, daha mı mutlu olurduk? O kadar fazla nimet ihsan edilmiştir ki bize, tüm bunlara şükretmek zorundayız. Rabbimizin engin hazinesinden imkanlar kuşatmıştır bizi. Oysa insan nankörleşiyor. Her şey sanki tesadüfen yaratılmıştır. Her şey sanki tabiat tarafından zorunlu olarak sunuluyor bize. Sanki bir elma ağacı mecbur olduğu için, zorunlu olduğu için her bahar yapraklarını açıyor, çiçeklerini açıyor, sonra da vakti geldiğinde o akılsız, şuursuz dalından öylesine lezzetli olan elmayı bize sunuyor. Sanki bunu yapmaya mecbur mu? Bir çocuğu düşünün ki, dünyaya gözlerini açtığı andan itibaren anne ve babası ve çevresi kendisine hizmet etmeye başlar. O insanlar bu hizmeti yapmaya mecbur mudurlar? Eğer bir çocuk onların mecbur olduğunu, anne ve babanın kendisine tabi olduğunu ve mecburen kendisine hizmet etmek zorunda olduklarını düşünmüş olsa, o çocuk ne kadar nankör olur? Ve bir insan böyle düşünmeye devam etse, acaba nimete ve ihsana layık olur mu? Halbuki insan yaratıcısına karşı bundan daha çirkinini işliyor.
Eğer daha içten, daha gönülden, daha samimi şekilde şükredebilmek istiyorsak, her an nasıl rahatlıkla nefes alıp verebildiğimize bakalım. Nefes alabilmenin ne kadar büyük bir nimet olduğunu göreceğiz. Ve nasıl da bulunduğumuz yerde soğuktan donmadığımıza dikkat edelim. Ya da sıcaktan kavrulmadığımıza. Ağrısız, sızısız oturduğumuz yerde nasıl durabildiğimize bakalım. Nasıl uyuyabildiğimize, nasıl yemek yiyebildiğimize ve su içebildiğimize bakalım. Oysa bunları yapmak, bunları gerçekleştirmek, yaratıcımız tarafından bir işkenceye de dönüştürülebilirdi hayatımızda. Niçin şükür bu kadar önemlidir? Ve şükrün yüksek yetenekle ilişkisi nedir diye soracağız şimdi. Eğer bir insan şükredebiliyorsa, bir insan teşekkür edebiliyorsa yaratıcısına, o insanın kalbi rahattır. Ancak ve sadece teşekkür edebilen insan tebessüm edebilir ve teşekkür edebilen insan mutlu olabilir. Eğer bir insan teşekkür etmesini bilmiyorsa, o insanın gerçek anlamda mutlu olması imkansızdır. Eğer bir insan teşekkür ederse, kendisine ihsan edilen bu nimetlerden dolayı mutlu olursa, arkasından yaratıcı o kişinin kalbine memnuniyet verecektir. Bakın şimdi, şükrün, teşekkürün ulaştırdığı, bizi ulaştırdığı noktaya bakın. Ürettiği meyveye bakın. Eğer teşekkür ediyorsak memnuniyetimiz ve mutluluğumuz artıyor. Bir insanın hayatta memnuniyeti ve mutluluğu artarsa ne olur? O insanın hayatında stres azalır. Çünkü bir insan memnun oldukça, mutlu oldukça sinir sistemi gevşer, gerginlikten uzaklaşır. Bir insanın sinir sistemi ne kadar gevşerse, ne kadar sakinleşirse o insan stresten o kadar uzaklaşır. Ve stresten uzaklaşmış olan bir insanın ruh enerjisi yüksektir. O insanın hayata bütün kalbiyle katıldığını görürsünüz. Yaşama sevinci vardır o insanın. Yaşamak ister, bir şeyler yapmak ve hayatın bütün güzelliklerini görmek, müşahede etmek ister. Manevi enerjisi yüksek bir insan düşünün. Gözleri pırıl pırıl, ruhu pırıl pırıl ve heyecan içerisinde olan bir insan düşünün.
Yeryüzünde manevi enerjisi yüksek olan insanların çalışma azmi yüksektir. O insanlar çalışmaktan bıkmazlar. Çalışmaktan lezzet alırlar, şevk duyarlar. Halbuki stresi yükselen bir insan çalışmak istemez. Çalışmak stresi yüksek bir insana acı verir, ızdırap verir. Bunalır insan işlerin altında, derin işlerin yükleri altında. Çalışma azmi, ruhsal enerji ve çalışma azmi. Ne olur çalışma azmine sahip olursak, bedensel olarak çalışırız ve zihinsel olarak çalışırız. Bir insanın çalışma azmi varsa hem bedenini kullanır, maddi işlerin peşinde koşuşturur, hem de beynini kullanır. Düşünür yani. Halbuki stres içerisinde olan insan istese bile düşünemez. Çünkü stres vücudu germekte ve vücudu süratle ölüme doğru sürüklemektedir. O zaman beyin devreye girer, düşünce akışını durdurur, hafızayı köreltir ve bu suretle vücudun biraz daha yaşaması sağlanır. Halbuki stres azalınca çalışma azmi artıyor. Bedensel anlamda insan daha aktif oluyor ve beyin daha aktif oluyor. Görüyorsunuz, şükretmenin meyveleri ne kadar mükemmel. Eğer bir insanın bedeni daha aktifse, beyni daha aktifse o insanın zekası artar. Çünkü zeka ancak ve sadece düşünebilme yeteneğiyle bağlantılıdır. Zekası artan insan ancak düşünebilen insandır. Düşünmeye devam eden insandır. Aktif olarak düşünen insandır. Tırnak içerisinde aktif imajinasyonu kullanan insandır. Düşünen insan daha önce öğrenmiş olduğu bilgileri hafızasında yoğurur, birbirleriyle ilişkilendirir ve bu ilişkilendirme o insanı gittikçe artan bir zeka sürecinde geliştirir. Zekası artan insanın çalışmasının artmasına paralel olarak ve arkasından bir üretkenlik ortaya çıkar. Eser üretiyorsunuz artık. İş ortaya koyuyorsunuz. İş bitirici bir insan oluyorsunuz. Eğer iş bitirici bir insansanız, tırnak içinde sizin adınız başarılı insandır. Sizin adınız yetenekli insandır. Kim yetenekli olmak istemez? Kim başarılı olmak istemez? Büyük insanlar başarılı insanları sever. Eğer sevilen insan olmak istiyorsak, kendi ilişkilerimize hakim olmak zorundayız. Önce kendi bedenimize, kendi düşüncelerimize, kendi davranışlarımıza hakim olmak zorundayız. Eğer kendimize hakimsek, çevremize de hakim olmaya başlarız. Bir insan kendisine ne kadar fazla hakimse çevresine o kadar fazla hakimdir, o kadar fazla çevresini etkiler. Şu halde yapmamız gereken, yüksek yeteneklerimizi geliştirme yolunda adım adım ilerlerken yapmamız gereken, kalbimizi yoklamak ve şükreden bir kalbe sahip olup olmadığımızı sorgulamaktır. Şükrediyor muyuz?
Daha mükemmel şükredebilmeliyiz o zaman. Varsayalım ki şükrediyoruz. Şükretmek sadece dilimizle elhamdülillah demek değildir. Dilimizle bunu söylemesek bile beynimizle, bilincimizle bunu hissetmektir. Ama bunu ne kadar keskin bir şekilde hissediyoruz. Bazı insanlar elhamdülillah diyorlar ama anlamını kalpleriyle, duygularıyla, düşünceleriyle fark etmiyorlar. Duygusuz bir şekilde, farkına varmadan, ne söylediklerini bilmeden söyleyebiliyorlar. Halbuki elhamdülillah sözünü, lafzını ifade etmesek bile, hiç ifade etmesek bile asıl etkili olan, asıl hayatımızı değiştiren, hamdin gerektirdiği, şükrün gerektirdiği manayı kalbimizde ve içimizde duymaktır. Yani kırmızı bir çiçeğe, sarı bir çiçeğe baktığımız zaman o çiçeğin güzelliğinden dolayı yaratıcısına teşekkür etmemiz gerektiğini hissetmektir. Nefes aldığımız zaman o nefesi bize bağışlayan yaratıcımıza teşekkür etmemiz gerektiğini hissedebilmektir. Ve lezzetli yemekler yediğimiz zaman onları bizim için bir yaratıcının yaratmış olduğunun farkına varmak ve ona teşekkür etmemiz gerektiğinin bilincinde olmaktır. Bu bilincimizi ne kadar keskinleştirebiliyoruz? Ne kadar güçlü hale getirebiliyoruz? Ne kadar keskinleştirebilirsek ve ne kadar keskin bir şekilde hamd edebilirsek o kadar memnun olacağız hayatta. Yani o kadar mutlu olacağız. Mutluluğumuzun arkasındaki en önemli faktör şükredebilme yeteneğimiz. Ve biz ne kadar mutlu olursak stresimiz, gerginliğimiz, hayattan çektiğimiz acıların üzerimizde bırakacağı etki o kadar az olacaktır. Ve ne kadar rahatsak ruhsal enerjimiz o kadar fazla olacaktır. Gözlerimizden heyecanımız hissedecektir. Canlılığımız ve dinçliğimiz hissedilecektir. Bir insan canlı ve dinç ise o insanın çalışma azmi artar. Daha çok çalışacağız. Daha büyük işler yapmak için çalışacağız. Birkaç dakikacığımız daha olsa da bir şeyler daha yapabilsek diyeceğiz. Ve boş geçen bir zaman en acı geçen zaman olacak bizim nazarımızda. Arkasından zeka, arkasından üretkenlik, arkasından yüksek yetenek ve başarı, arkasından sevilen insan olmak, Allah'ın ve meleklerinin sevdiği ve yeryüzündeki büyük insanların da sevdiği bir insan olmak. Bunu hepimiz istiyor muyuz? O zaman tüm kalbimizle şükretmeyi başarmaya çalışmamız lazım.
Unutmayalım. Yeryüzünde en büyük şükrü yapmış olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Eğer ona benzemek istiyorsak, ona yakınlaşmak istiyorsak, onun gibi onun şükür yönünü taklit etmeye çalışmamız lazım. Hoşça kalın.